Vakit akşamdır. Hüznün mor toprağında şehir darmadağın, sokaklar küskün, gün kurumuş dal gibidir. Etrafta siyah dumanlar, tersine akan sular, bir yalan düzenidir ki ne havanın tadı var, ne güller bal gibidir. Şehre azgın bulutlar yağar, İhanet kucağında durur dağlar. Gökyüzü sarsılıp sürüklense de kuş kanadında sancılanan mavi şal gibidir. Nice gelgitler var, kanlı ve bela. Belleklerde binlerce iz. Ya çıkmaz sokaklardayız, ya umut koynunda. Yani durum deniz köpüğünde hal gibidir. Şehirde adım başı devriyeler, yollar tek tek göz altındadır. Düzenin pisliği sürüp giderken kendi içimizde sürgündeyiz. Göçümüz yürekte işgal gibidir. Bütün masallar siyah ve yalan. Bütün özlemler yorgun ve talan. Böylesi bir ömrün boşluğunda yine de ellerinden tutulan hayat, güneş düşmüş kumsal gibidir. Böylesi bir ömrün boşluğunda yine de, yine de ellerinden tutulan hayat, güneş düşmüş kumsal gibidir.